De bana nasip etsin. Sevgili Müslümanlar, üniversite son sınıfta okuyup son sınavını çalışmak için bütün gecesini veren bir öğrenciyi düşünelim. Bütün gecesi sabahın erken saatinde girecek olan sınava harcayan, bütün hayallerini sadece bir sınava bağlayan üniversiteli bir gençten bahsedelim. Öyle çalışıyor ki sabahleyin gireceği sınava biraz daha dinç kalabilmek adına bir saatlik uykuyu tercih ediyor. Telefonunu, zihnini, kalbini, annesini bir saat sonra uyandırmak için ayarlıyor. Bir saat sonra önce telefon çalıyor, sonra yüreği, sonra zihni. Bakıyor ki derin uykudan uyanmayan evlada şahit olan anne yanına sağdan yaklaşıyor ve ona şu sözleri fısıldıyor. Hadi yavrum, o çok çalıştığın sınavdan yüksek not almak için uykudan uyan. Ama genç öyle derin bir uykunun içerisine dalmıştır ki annesinin merhamet yüklü sözlerini asla işitemez. Sonra soldan yaklaşır. Evladına bu sefer biraz daha ikaz etmek, ihtar etmek, tedip etmek adına ses tonunu yükseltir. Hadi evladım, eğer bu sınavı kazanamazsan, bu sınav için uykundan uyanamazsan bir yılın hem senin için hem de benim için külfet olacaktır. Ancak gelin görün ki derin uykuya dalmış olan genç bu nasihatle de asla kalkamaz. Siz bu örneği sabahleyin çok önemli bir iş başvurusu yapmak isteyen bir kimse için de düşünün. Bu ister sizin kızınız olsun, ister oğlunuz olsun, hiç fark etmez. Çok önemsediği, yeteneklerini ortaya çıkartacağına inandığı, kalburüstü bir maaşı alacağı, kendisine bir odanın tahsis edileceği bir işin başvurusunu yapan bir genci yine düşünün. Bütün gecesini malayanı ile geçirip, beyhude işlerle uğraşıp, yatağın içerisinde derin bir uykuya dalan genci düşünün. Onun o vakasını çok iyi bilen bir dostu önce sağdan yaklaşır. Eğer kalkıp iş başvurusuna giderse elde edeceklerinden bahseder. Sonra soldan yaklaşıp eğer kalkamazsa elinden uçacak olan nimetlerden haberdar verir. Ancak ilk örnekte verdiğimiz genç gibi bu kişi de derin uykusundan asla kalkamaz. Şimdi size soruyorum aziz dostum. Bu senin çocuğun olsun. Senin oğlun olsun. Senin kızın olsun.
En yakının olsun. En sevdiğin dostun olsun. Allah rızası için susma. Ne olur bana cevap ver. Onu o yataktan kaldırmak için hangi yola başvurursun? Eğer ona merhamet besliyorsan, onu önemsiyorsan ne olur şimdi söyle, susma. Onu tatlı sözlerle, acı sözlerle ikaz etmez, tabir yerindeyse yatağında çok şiddetli sallarsın. Öyle bir sallarsın ki, onu öyle bir hale getirirsin ki, uyandığında sana vuracağı bir tokadı, silleyi hesaba katarak yerinden kaldırırsın. Elinden tutar sürüklersin, paçasından tutar kapının önüne koyarsın. Neden? Çünkü elde edeceği bir menfaat uğruna derin uykusundan önce uyanması gerekir. Ne olur büyüklerim, güzel kardeşlerim, özellikle gençler, Allah'ı sevenler, Allah rızası için gözyaşlarını dökenler, salih amelin birinden çıkıp diğerine koşanlar. Ne olur şu bütün insanlık alemine bir göz atın. İnsanlık aleminden çıkın, İslam alemine doğru şöyle bir yol alın. Oradan çıkın, içinde yaşadığımız topraklara gelin. İçinde yaşadığımız topraklardan yaşadığınız ile oradan mahallenize, sokağınıza ve evinizin içine girin. Neyle karşılaşacaksınız biliyor musunuz? Derin uykuya dalmış bir ümmetle karşı karşıya kalacaksınız. Yaratılış gayesinden uzak, ölüme doğru yürüyen ama nasıl bir hesap vereceğinin şuurunda olmayan etrafınızda insanlarla karşılaşacaksınız. Halbuki yeryüzüne Allah'ın halifesi olarak gönderilmişti. Dünyanın kulu ve kölesi haline gelmiş bir takım insanlarla karşılaşacaksın. Halbuki alemlerin Rabbi olan Allah'a kullukla şereflenmek için yaratılan insanların hevalarının, heveslerinin, şeytanların ve dostlarının birer kölesi haline geldiğine şahit olacaksın. Peki şimdi sana soruyorum aziz dostum. Ümmet derin bir uykunun içerisindeyken, yaratılış gayesinden uzak, beyhude amaçlar uğrunda hedeflerinden şaşmış, şeytanın ve dostlarının öğretilerine göre hareket eden, Allah'ın kitabından, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden karış karış uzaklaşmış İslam ümmetini, uyuyan İslam ümmetini uyandırmak için ne yapacağız? Sağdan yaklaşıp nasihat mı edeceğiz? Soldan yaklaşıp ikaz mı edeceğiz? İşte insanlık, özellikle İslam alemi, Müslümanlar bu durumdayken uyananlar, altını çiziyorum, uyanık olanlar, hakikatlere karşı gözlerini açtığını söyleyenler iki gruba ayrılmışlardır kardeşler. Birileri bütün enerjilerini ve ruhlarını yitirenler, Bu toplumdan asla adam olmaz deyip de İslam ümmetine küsenler. Yahu nasıl küsersiniz? Şu sokaklar, şu caddeler, şu arabalar, bindiğiniz toplu taşıma araçları, şirketlerinizde çalışanlar, fabrikanızdaki işçiler, mesai arkadaşlarınız cehennem ateşine giderken eğer bizim beyinlerimiz dumura uğramıyorsa, bizim beyinlerimiz felç yaşamıyorsa, kalplerimiz kriz geçirmiyorsa, belden aşağımız tutmuyor ise vallahi ruhumuzu kaybettiğimizin ifadesidir. Biz uyuyan canlı birer ölüleriz. İslam ümmeti derin bir uykunun içerisindeyken, bırakın insanlığı, Hristiyan alemini kastetmiyorum. Yahudi alemini kastetmiyorum. Ateşe tapanlardan bahsetmiyorum. Putperestlerden bahsetmiyorum. Sokağında adı Muhammed, ismi Abdullah, annesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisine muhatap olmak için Allah en çok Abdullah ve Abdurrahman ismini seviyor diye oğluna Abdurrahmanlar koyanlar bugün çocuklarının hırsızlık yapmasından, gasp yapıp cinayetler işlemesinden, bonzai kullanmasından, uyuşturucu ve madde bağımlısı olmasından kalbi titremiyor ise, beyni dumura uğramıyor ise, eğer halen biz kalp krizi geçirmiyoruz isek, kızlarımız, ne olur abiler susmayın. Dün onlara Meryem ismini iffetli olsunlar diye koydunuz. Saliha olsunlar diye. Bu sokaklarda örtüleriyle iffetli, abide bir kadın olarak yürüsünler diye Meryem ismini koydunuz. Bakın hepsine. Fatıma'lara bakın, Ayşe'lere bakın, Zeynep'lere bakın. İffet perdeleri her geçen gün birer birer yırtılırken içimizden bazıları ruhlarını yitirmiş aziz dostlar. Uyandığını söyleyenler, uyanık olduğunu iddia edenler, hakikatlere karşı gözleri açık olduğunu söyleyenler, etraflarında her geçen gün yitirdiğimiz Müslümanlara şahit olmasına rağmen harekete geçmiyorsak, vallahi bizim ruhlarımız ölmüş kardeşlerim. Birinci grup bunlardır. Bedenleri ölmüş. Sadece nefes alıyor. Felce uğramış. İkinci grupta kim biliyor musunuz aziz dostlar? Uyandığını iddia eden, hakikatlere karşı gözünün açık olduğunu iddia eden ikinci sınıf kim biliyor musunuz? Sohbetimin başında örnek verdiğim o gencin annesi gibi cılız seslerle evladına seslenen, İslam ümmetine seslenmeye çalışan davetçilerdir.
Şu zıkkımlarla, WhatsApp durumlarıyla, Facebook sayfalarıyla, Twitter hesaplarıyla, bilgisayar üzerinden klavye şövalyeliği yaparak, klavye üzerinden alimlik yaparak, klavye üzerinden davetçilik yaparak halen canlı olduğunu ispatlamaya çalışan sen ve ben. İkinci sınıf biziz. İslam ümmetini dağıttığımız kitapçıklarla uyuyan, derin bir uykuya dalmış kocaman bir devi sadece 70 sayfalık bir kitapla ayağa kaldıracağına inanan sen ve ben. İkinci sınıfı bizler oluşturuyoruz kardeşlerim. Aynı o anne gibi. Sağından, solundan, önünden, arkasından çocuğuna seslenen, hadi oğlum kalk, hadi yapman lazım, gitmen lazım, bak elde edemezsen başaramazsın. Vallahi biz o ikinci sınıfız. Astığımız afişlerle uyuyan bir devi uyandırmaya çalışıyoruz. İslam alemi uyuyan bir dev kardeşler. Ölmedi elhamdülillah. Yok olmadı elhamdülillah. Ölüm emarelerini asla üzerinde taşımıyor elhamdülillah. Geçici bir süreliğine uyutuldu. Uyandırılmayı beklemekte. Ama biz o anne cılızlığıyla hareket ettiğimiz müddetçe o devi kaldırmak asla bizim işimiz olmayacak kardeşler. Biz ona muktedir olamayacağız. O zaman biz üçüncü sınıf olmak için mücadele edeceğiz. Yakaları silkeceğiz arkadaşlar. Kalpleri titreteceğiz. Beyinlere bir şimşek gibi çakacağız. Bunu yaparken de ne olur beni yanlış anlamayın. Böyle piknik organizasyonları yaparak sadece. Dev katılımlı organizasyonlar kullanarak asla bunlar olmayacak. Ev ev gireceğiz. Sokak sokak gireceğiz. İş yerlerine gireceğiz. İnsanların ayaklarına gideceğiz. Bir bir anlatacağız. Tıpkı peygamberler gibi insanları uyaracağız. Kabul edenler neyi kabul ettiğini, reddedenler de neyi reddettiğini bilecek şekilde davet yapacağız. Hani nerede? En iyi davetçiler şu an evinin içerisinde. İnsanlar gelirse hakikatleri ishar edeceğini söylemekte. Nerede medrese okuyan gençler? Hani ilim aşıkları? Neredesiniz sokaklarda, ben sizi göremiyorum. Nerede Allah'ı seven abidler? Nerede salihler? Nerede bu ümmetin yangınını söndürmek için ben buradayım diyenler? Sokaklarda yokuz. Asla da olamıyoruz. Tıpkı bir annenin evladını hadi oğlum kalkman lazım, kalkamazsan sınavından kalacaksın ikazının ötesine asla çıkamıyoruz. Bunu yapmanın tek bir yolu var, üçüncü bir grup oluşturmaktır. Birebir insanlarla uğraşacağız aziz dostlar. Yahu bir kişiyle bir ümmet mi dirilir? Vallahi dirilir. Tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gibi yapacağız.
Mekke'de Ebu Bekir radıyallahu anh'ı kazanıp Allahu Teala'nın Ebu Bekir'in üzerinden Abdurrahman bin Avf'ı, Talha bin Ubeydullah'ı, Osman bin Affan'ı, hepsinden Allah razı olsun. Nasıl Allah Peygamber aleyhisselamın önüne getirdiyse aynen öyle yapacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bir Musab'ı kazandı. Allah Medine'yi Resulullah'ın ayağına getirdi. Bir kişiyle yaptı bunu Resulullah aleyhisselatü vesselam. Bir kişiyi kazandı. Onların, yüzlerin, binlerin, on binlerin, yüz binlerin kapısı açıldı. Ben bu kürsüden çok konuştuğum bir kişi vardır. Cadullah el-Kur'ani. Bir kişi. Karşısında ona nasihat edecek bir kişi var. Bakkal bir adam. Çikolata satan bir adam. Süt satan bir adam. Etrafındaki insanların midesini doyurmakla geçimini sağlayan bir adam. Bir kişinin hidayetine vesile oldu. Yahudi asıllı Cad isminde bir gencin hidayetine vesile oldu. Hem de nasıl biliyor musunuz aziz dostlar? Cad denilen genç ailesinin ihtiyaçlarını karşılamak için önce markete geliyordu. Sonra çıkarken bir çikolatayı poşetinin içine koyup evine gidiyordu. Bakkal Müslüman bunu görüyordu ha. Aradan günler geçti, haftalar geçti, aylar geçti. Cad'ın dükkandan çikolata almadan çıkıp alışveriş yaptığını görünce o muhterem adam, o salih adam, dert edinmiş adam, hedefine kilitlenmiş adam, hedefini 12'den vurmanın tam fırsatını yakalayan adam, ey Cad dedi, çikolatanı almadın dedi. Allahu Ekber. Gördün mü peki dedi. Peki dedi, beni bundan sonra polise şikayet edecek misin? Dikkat edin, ikinci hamle geldi, asla dedi. Eğer dedi benden ders almaya gelirsen, benim nasihatımı dinlemek için benim yanıma gelirsen dedi seni asla şikayet etmeyeceğim dedi. Nasıl fırsatı değerlendirdi elhamdülillah. Genç her gün geldi kardeşler. Her gün Yahudi asıllı bir genç, Yakup aleyhisselam ile Allah'ı güreştiren bir topluluğun içinde yetişmiş Yahudi bir gence duyulan merhamete bakın. Dedi her gün geleceksin. Her gün ona nasihat etti. Her gün onun beynindeki örümcekleri giderdi. Kalbindeki pası cilaladı. Her gün yaptı bunu. Asla vazgeçmedi. Bir kişidir demedi. Ve bakın dikkat edin. Öldüğü gecenin sabahında Cad dirildi elhamdülillah. Allah ona hidayet verdi. Ölü kalbi Allah diriltti. Bakkal bedenen öldü ama Allah Cad'ı manen diriltti elhamdülillah. Ne oldu biliyor musunuz kardeşler? Tam 5000 tane Fransa'da yaşayan insanın hidayetine vesile oldu. 5000 kişi birden 5000'e ulaştırdı Allah daveti. Allahu Ekber. Sonra evine gitti o genç.
Kendisine bir hediye kabilinden, hatıra kabilinden Kur'an-ı Kerim bırakan o bakkal Müslümanın bıraktığı emanete gitti. Şunu onu biraz daha değişik gözlerle inceledi. Allah onun fehmini açtı önce, kalbini açtı, zihnini açtı. Ya bir baktı ki o deri kabın üzerinde kurşun kalemle böyle çizilmiş bir Afrika haritası. Altında Nahl suresi 125. ayeti. Sen ey Muhammed onlarla, yani müşriklerle, kafirlerle, putperestlerle, ateşperestlerle ne derseniz deyin, hikmetle ve güzel öğütle onlara nasihatte bulun. Ve onlarla da en güzel şekilde mücadele et ayetlerini görünce şöyle bir şey düşündü. Herhalde dedi Allah benim Afrika'ya daveti götürmemi istiyor. Sene 1982'den sonra. Sonuç 5 milyon Afrikalının hidayetine vesile olmak. Allahu Ekber. Ey Müslümanlar, biri kazanırsanız Allah milyonları bu davaya ulaştırır. Bir için hedefe kilitlenirseniz Allah binleri bu davaya hizmet ettirir. Elhamdülillah kardeşler. O yüzden biz özellikle uyandığını söyleyenler, hakikatlere karşı gözlerini açtığını söyleyen Müslümanlar, ne olur iş yerlerinizde, evlerinizde, sokaklarınızda, çarşılarda ve pazarlarda tıpkı peygamberler gibi insanları kazanmak için gayret göstermediğimiz müddetçe İslam ümmetinin uyanmasına asla vesile olamayacağız kardeşler. Uyuyan bu devi uyandıramayacağız. Ve ne olur unutmayın, davet peygamberlerin bize ortak bir mirasıdır. Davet bütün peygamberlerin ama. Adem Aleyhisselam'dan tutun Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a kadar gelmiş bütün elçilerin bize bıraktığı en büyük miraslardan bir tanesidir. Ve sakın şunu da unutma. Bu mirasa peygamberler merhametle birlikte sana emanet etmiştir.